Şöyle hemen 350 lira girdim. Şansımızı deneyeceğiz. Umarım kazançlı güzel bir video olur. <clears throat> Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli. Her biri lisanslı, yüklü çekim yaptığım sitedir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Kasa alımları açık. VIP kasamız, ortak kasamız var. Minimum 500 lira, 1000 lira kasası olanlar WhatsApp linki üzerinden iletişime geçebilirler. WhatsApp linkini de videonun yorum kısmından devamını oku diyerek oradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğe karşılık da videoya bir like atarsanız çok makbule geçer. Şöyle 500 lira bir artıya geçtik ama bu arada güzel uçtu. Yani 15x'leri geçti. 20'yi de geçti. Hey yavrum hey. Yani bu bize resmen gel gel diyor. Başka bir şey değil yani. 44.86x. Çok güzel uçtu. Çok güzel uçtu. Mükemmel uçtu. Şöyle 4000 liramı bir 6000 7000 bandına çıkartabilirsem güzel olur. Bakalım bugün bahsimizi kurtardık. Abi yapma, şöyle bir 5 saniye daha uç ya. Bir 5 saniye daha uç, fazla değil. 5 saniye. Tekrardan bahsi kurtardık. Bunu da aldım. Kasam 1080 lira bir artıya geçti. Yaklaşık 2 dakika içerisinde. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Ya bu aviatörde günlük kazanç, günlük ne alabiliyorsanız öpüp başınıza koyun arkadaşlar. En kötü ihtimal söyleyeyim, 1000 lira kasanız mı var? Günlük 150 lira, 200 lira, 250 lira alın haftalık. Haftalığa vurduğunuz zaman, aylığa vurduğunuz zaman gerçekten güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle en azından bahsin yarısını kurtarmış olalım. Bunu da aldık. Güzel ilerliyoruz. Kasamız şu an için 1350 lira bir artıya geçti. Sıkıntı yok. Hedefimize az kaldı. Hatta şimdi bile çıksam olur da hani çok video çok kısa sürmesin. Biraz daha oynayalım. Bu arada yine güzel uçtu. 8 arkası 11.24x. Şöyle bir tekrarımız daha var arkadaşlar. <coughs> Haydi bakalım.
En azından bahsin bir kısmını kurtardık. Derken 1.91'de uçtu. Sağlık olsun. Çok fazla bir eksimiz olmadı bu el. Şöyle bir 4x 5x efsane olmaz mı şu an? 4x 5x. Al sana 4x dedi. <laughs> Baba şöyle bir tık arttıralım bahsi. Haydi bakalım. 4000 lira başlangıç kasasıydı. Abi ne güzel veriyordun. Şu <clears throat> mavi serisine niye giriyorsun ya? <clears throat> Bahsimizi kurtardık derken saniyesinde patladı. Hadi bakalım 500 lira bastım bu el. Bekleyeceğim, bu el yüksek uçacağına inanıyorum. Direktmen kârı alıp çıkalım. Fazla zorlamanın da bir manası yok. Of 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 of. Bir kere daha deneyeceğim. Haydi bebeğim üzme bizi. Bir kere daha tekrarladık bahsi. Abi yapma işte bunu ya. Bunu yapma ya. Şöyle bir 300 sabitleyelim 3000 liraya kasamızı. Hadi oğlum şöyle bir 4x 5x atacağım, başka bir şey değil ya. Bahsi kurtardık. Bas. Bastık. 7.64'te. Kasamız 6098 lira arkadaşlar. <coughs> Net 2000 lira karımız var. Üzerinize afiyet. Biraz <coughs> rahatsızım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Şu 90 lirayı da basarım. 500 liraya kadar çıkarsa bozdururum. Bu arada ne uçtum be arkadaş be. Büyük ihtimal herkes bozdurdu. Ondan dolayı uçtu arkadaşlar. Şunu düz 6000'e sabitleyelim. Haydi bakalım. Bir 5x'e falan çıkar mı? Bunu da aldık. Kasamız 6500 lira oldu arkadaşlar. Net 2500 lira karım var. Benim için fazlasıyla yeter. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli. Lisanslı, güvenilir, herhangi bir sorun yaşamayacağınız sitelerdir arkadaşlar. Merdiven altı sitelerden uzak durun. Paranıza ve emeğinize yazık. Kasa alımları açık. VIP kasamız, ortak kasamız var. Minimum 500 lira, 1000 lira kasası olanlar WhatsApp linki üzerinden benim ile iletişime geçebilirler. WhatsApp linkini de videonun yorum kısmından devamını oku diyerek oradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayalım. Emeğe karşılık da videoya bir like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın. Şans sizlerle beraber olsun.